Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menekşe saksısı değiştirmeden yeni aldık. Değiştirmeden yaşatabilir miyiz? Değiştirmesek nasıl olur diye soran arkadaşlarımız varsa benim yaklaşık 4 ay olmuştur. Migros Market'ten menekşe almıştım. Yine geriye dönük videolarıma bakarsanız bunu çok beğendim deyip bir kenara almış ve eve getirmiştim. Onu da sizlere gösteriyor olacağım ve sizlere menekşe kısacık bakımlarını anlatıyor olacağım arkadaşlar. Hemen o güzel menekşemize doğru gidelim. Bu ikinci çiçeği olacak menekşemizin. Daha önce ilk aldığımda çiçekliydi. Şu an yine gayet güzel çiçekli ve çiçeklerimin arasında yerini almış durumda. Hemen şöyle ona doğru gidelim. Bu güzelimizin de ilk çiçeğini umarım görmekten mutlu olursunuz. Ben her açtığında, her çiçeğim açtığında çok mutlu oluyorum. Şöyle ona doğru gidelim. Aradan onu alalım. Bunu ben Migros Market'ten almıştım arkadaşlar. Sizlere menekşe gelmiş, çiçek gelmiş diye videolar paylaşıyorum. Sizler de almak isterseniz diye. 4 ay olmuştur en az. Tahminim arkadaşlar. Daha da fazla olabilir ama eksik değildir. Bu menekşeyi alalı. Saksısını değiştirmedim. Hiç değiştirmedim. Aldığım gibi saksıda duruyor. Ne yaptım? Nasıl bir bakım uyguladım ve menekşeye nasıl bakılmalı derseniz bunları anlatıyor olacağım sizlere. İkinci çiçeğini açıyor. Aldığımda çiçekliydi. Tekrar çiçek açıyor. Menekşem çiçek açmıyor diyenler de benim anlattığım gibi bakarsa açmayan menekşeniz çiçek açacaktır. Ya da solan çiçekleriniz varsa neden solduğunu öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Özellikle menekşeye az su verin ki hastalıklar bulaşmasın, daha erken hasta olmasın. Hasta olacaksa da sizler su vererek fazla sudan yapraklar daha sağlıksız, daha cansız oluyor. Hastalıklara dirençsiz oluyor ve çok erken hastalanıyorlar. Demiştim 4 ay önce çiçekliydi. Şimdi yine çiçekli. Ne yaptım çiçek açması için? Sıvı besinler verdim mi derseniz evet, kış döneminde sıvı besinler verdim. Ama şu an yaz ayındayız. Haziran ayını bitirdik. Temmuz'un 3'ü arkadaşlar, bugün Temmuz'un 3'ünde sizlere çekim yapıyorum. 2021 tarihindeyiz. Suyunu özellikle bu dönemde az veriyoruz arkadaşlar. Yazın sıcaklarda elinizden geldiğince az miktarda. Yarım çay bardağı veriyorsanız her sulamada işte 3 güne bir yarım çay bardağı su veriyorsanız bu dönemde ise 3 güne bir yarım çay bardağından daha da az miktarda su vermeye özen gösterin. Toprağı kurudu diye hiç endişe etmeyin. Ölmeyecektir menekşeniz. Yazın susuzluktan ölmez. Tabii ki bu kuruyalı toprağı tamamen kurudu. Üzerinden daha siz 3 gün 4 gün günler geçirirseniz o zaman da susuzluktan yapraklar kendi bünye içerisindeki olan suyu kullanacaktır ve yapraklar aşağıya doğru salacaktır kendisini. Bunu da demek istemiyorum sizlere. Kontrollü bir şekilde toprağını kontrol edin. Kurusun, o şekilde su verin yazın. Sulama şeklini sizlere anlatmış olayım. Yazın sıvı besin hiçbir şekilde eklemeyin. Sıvı besin genelde Kışın bitkiye verilir. Hızlı bir şekilde bitki o besini kendi yaprak içerisine dolaştırır, alır ve yaprak olarak büyür. Ekstra yeni yapraklar ve tomurcuklar verir. Çiçek açmasına fayda eder. Ama bu yaz aylarında sıcak dönemlerde hiçbir şekilde stabil bir şekilde bitkinizin sadece bakımını sağlayın. Bu 2 aylık bir süreçte Eylül ayında tekrar sıvı besinler verebilirsiniz. Ama ben kışın sıvı besin verdim. Yazında dengeli bir besin olduğu için akıllı gübre verdim. Sizler de böyle internet sitelerinde, birçok internet sitesinde akıllı gübre var. Bunlar 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık diye satılıyor. Böyle küçük tanecikler. Hazır aldığınız toprak içerisinde minik minik böyle, kimisi gruplarda, işte Facebook kendi grubum var. Oralarda yine görüyorum. Toprağımdan böyle küçük karınca yumurtası çıktı, böcek yumurtası çıktı diye paylaşanlar oluyor. Onlar böcek yumurtası değil. Onlar seralarda bitkiyi toprağına güzel bir toprak hazırlamıştır. Eğer öyle bir toprak elinize geçtiyse akıllı gübre var o toprakta. Belki 3 aylıktır, belki 6 aylıktır ama bitkinizin şöyle bir 6 aylık bir süreçte sağlıklı bir şekilde siz suladıkça bitkiniz kendisi isteği üzerine topraktan o besini alıyor. Hava çok sıcaksa siz suladığınızda bitkiye verilecek olan ya da işte o akıllı gübreden salgılanan besin miktarı ona göre değişiyor. Soğuk havadaysa suladığınızda bitkilere ona göre, ihtiyacına göre besin salgılayan bir akıllı gübre. O nedenle de ismi akıllı gübre olmuş arkadaşlar. Kolay salınımlı gübre de denilebilir bunun ismine. Evet, gübre konusunu bu şekilde anlamış olduk. Saksı değişimine gelelim. Bu dönemlerde yazın hiçbir şekilde elinizden geldiğince bitkinizin sağlığı iyiyse saksı değişimi yapmayın. Ben buna yapmadım. Görüyorsunuz, bunu göstermek istiyorum sizlere. Kışın yapmadım, yaz geldi yapmadım, 4 ay geçti yapmadık. Gayet güzel, durumu iyi görüyorsunuz. Bu yaprak yanıkları sadece kapalı cam balkonumda, mutfaktaydı benim bu görmüş olduğunuz çiçek rafımız. Orada camdan işte mercek görevi görmüş. Sabah çok az miktarda 1 saat kadar bir güneş alıyor. O güneş yapraklarına temas edip leke yaptı. Başka da bir sorunu yok. Sorunumuz bu olsun. Bu da hiç sıkıntı değil. Yapraktan üretim yapalım mı diye soracak olanlar varsa bu dönemde yazın elinizden geldiğince sadece çiçeğinizin sağlıklı bir şekilde şu 2 ayı atlatmasını sağlayın. Eylül aylarında hemen yapraktan üretime geçebilirsiniz. Mesela bu menekşeden ekstra bir yedeklemek istiyorsunuz. Yapraklarını kırıp şöyle 3 santim boyutunda kesersiniz, verevine kesip direkt bir pet bardağı dikim yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim sizlere onu da. Direkt bir pet bardağı dikim yapıp yavru vermesini sağlayabilirsiniz. Ben bunları neden? Menekşelerim çok sıktı. Onları seyretme amaçlı yapraklarını kestim ve seyrettiğim yaprakları da atmadım. Klimalı bir ortamda köklendirmeye aldım. Eğer ki klimalı bir yeriniz varsa sizler de böyle yine köklendirmeleri deneyebilirsiniz.
Ben sera ortamı şu an bu dönemde gerçekleştirmiyorum. Serada çok hızlı bir ısı yine oluşuyor. Klimalı yerde tabii ki sera oluşturabilirsiniz. Onu da sık sık havalandırma yaparak. Ama bu dönemde yapraktan üretim yaparken sera oluşturmaya çok uğraşmayın. Ya da işte arada yarım sera yapabilirsiniz. Kapağı yarım kapatarak şöyle görmüş olduğunuz gibi dikmiş olduğumuz yapraklar, yavru vermiş olan yapraklarımız. Şöyle sizlere onu da göstermiş olayım arkadaşlar. Menekşeyi sularken alttan sulama yapın. Alttan sulama derken şöyle bir kaplar kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı suyu buraya yerleştirir. Saksınızın da altının ya da işte pet bardağınızın alt kısmının da delik olduğuna dikkat edin. Çünkü çekmiyorsa eğer suyu kontrollü bir şekilde sulama yapın. Koyun, bırakın, o kendisine yetecektir, çekecektir. Ekstra su da tekrar dökmenize gerek kalmayacaktır. Tüm suyu menekşe kendisi için kullanacaktır arkadaşlar. Alttan sulama yöntemi de o şekilde oluyor. Sizlere bu videoda anlatmak istediklerim bunlar. Eğer ki benim anlatmayı unuttuğum, sizlerin sormak istediği bir şeyler varsa videomuzun yorum kısmına sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Umarım kanalımı ve videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer ki faydalı bulduysanız beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, aramıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu hayatta en önemlisi sağlık. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.